Merhabalar, son dönemde okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu kitaplardan bahsederken konularına çok değinmeyeceğim. Çünkü ben öncesinde konularını bilmek istemiyorum kitapların. O yüzden önce Afşin Kum'un Kübra'sıyla başlayacağım. Afşin Kum'u daha önce Sıcak Kafa kitabıyla tanımıştım kendisini ki zaten bu ilk kitabı çok güzel bir kitaptı. Çok eğlenmiştim. Bu kitabı okurken çok mutlu olmuştum. O yüzden ben de ikinci kitabı olan Afşin Kum'un Kübra kitabını aldım ve bu kitapta da açıkçası aradığımı buldum. Şöyle ki bazen hani hikaye muhteşem, harika olmasa da o yazar türü itibariyle sizi çeker ve bütün kitaplarını okumak istersiniz ya. Afşin Kum da benim için öyle bir yazar haline geldi. O yüzden şu anda üçüncü kitabını da aldım ve her ne kadar öykülerden oluşuyor olsa da ilginç öyküleri var. Onu okumaya devam ediyorum. Kübra'yı da çok sevdim. Bu arada Kübra'nın da bir dizisi çekildi. Tıpkı Sıcak Kafa'da olduğu gibi. Sıcak Kafa'nın dizisini izlemiştim. Çok çok sevmesem de fena değildi. Sonuçta takdir ettiğim bir şey. Bir kitaptan, özellikle bir yani Türk yönetmenin, kitabın yazarının bir Türk yazardan etkilenip onu dizileştirilmesi, filmleştirilmesi bence bu çok takdir edilesi bir şey. Çok güzel. Sadece maalesef ki özellikle Kübra'da diziye devam edemedim. Çünkü kitapta sevdiğim bir, nasıl desem, böyle ana bir hava var. Yaratılan bir hava. Bir bakış açısıyla devam ediyorsunuz kitabı okumaya ve dizide o kaybedilmiş, yani özellikle de yapılmış olabilir ve öyle olunca tamamen bambaşka bir şey haline gelmiş. Doğal olarak da benim çok ilgimi çekmedi. Fakat bunun için anlattım bunca şeyi. Eğer ki diziyi izlediyseniz sevmiş de olabilirsiniz, sevmemiş de olabilirsiniz. Bence kitaba bir şans vermelisiniz. Çünkü ben Afşin Kum'un dilini çok sevdim. Bence çok ilginç şeylerden bahsediyor. Diğer okuduğum kitapta yine çok sevdiğim Mehmet Berk Yaltırık'ın Yedi Kuleli Mansur. Yedi Kuleli Mansur kitabını da sevdim. Çünkü Mehmet Berk Yaltırık'ı seviyorum. Daha önceki videomda da bahsetmiştim kendisinden. Özellikle Karanlığın Şahidesi kitabına bayıldığımdan bahsetmiştim. Yani bunu pek çok kişiye önerebilirim. Bence çok çok güzel bir kitap. İkinci kitap olarak da Yedi Kuleli Mansur'u okudum. Bu bende biraz daha ağır gitti ama kendisini çok seviyorum. YouTube'dan da takip ediyorum. Bir tarihçi olarak da ilginç, değindiği konular da çok ilginç. Bence yani bilmiyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla ilk kez okuyacaksanız bunu tavsiye ederim. Ama ben bu kitaptan da hoşlandım. Bunda sadece daha fazla döneme dair, Yeniçerilere dair daha fazla bilgi vardı. Ve diğerinden biraz daha bildiğim şeyler gibi geldi bana. Yoksa bu kitabını da oldukça beğendim. Diğeri de daha önce Gölge kitabını okuyarak çok sevdiğim. Bunları gösteriyorum çünkü diğer videoda da pek gösterememiştim. Gölge kitabını çok beğenmiştim yine İsmail Güzelsoy'un.
Ve benzer bir şey bulacağımı düşünerek okumaya başladığım Değmez kitabı. Hiç benzer değildi. Zaten yazar her romanında bambaşka bir tarzla, bambaşka bir en azından konuyla karşımıza çıkıyormuş. Ve Değmez kitabını da bunu bilmeyerek okudum ama bu kitabı da çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hani böyle bazı kitaplarda çok akıcı bir şekilde bir şeyler okumak istersiniz ve size edebi de bir haz versin istersiniz. İsmail Güzelsoy bence öyle bir yazar. Benim sevdiğim bir yazar oldu artık. İnşallah bütün kitaplarını okurum. Ve bu kitapta birçok kişiye hitap edebilecek çok değişik bir hikayesi olan ve bazı şeyler çok aklınızda yer edecek kitaplardan biri. İsmail Güzelsoy da benim sevdiğim yazarlardan biri oldu. Diğer kitabım Boşluk ve Doluluk. Şimdi bu kitabın şöyle ilginç bir tarafı var. Ben Güzel Sanatlar mezunuyum. Güzel Sanatlar eğitimi mezunuyum. Ve hocalarımızın tavsiye ettiği kitaplar arasındadır bu. Boşluk ve Doluluk. Çünkü Çin resmi, geleneksel Çin resmini anlatır. Geleneksel Çin resmi ve bu sanatın, sanatçıların ne anlatmaya çalıştıklarına, derinliğinde felsefesinin ne olduğuna dair anlatımlar olan bir kitap. Ben bu alanda kurgu dışı kitaplar da okuyorum ama genelde bu listeye onları almıyorum. Onları ayrı tutuyorum çoğunlukla. Ve bu kitabı da öyle tutacağımı düşünmüştüm. Herkese hitap eden bir kitap olmayacağını düşünmüştüm. Ama hiç öyle değildi. Kitabı üstelik tatilde, resmen plajda okudum. Tatilde okumama rağmen benim için o kadar akıcıydı ki yani birçok şeyi sanki biliyorum, bilmediğim şeyler çok güzel anlatılmış. Plan bir sanat çalışmasının içeriğine dair derin derin felsefesinin anlatılması, boşluğun hem Çin kültüründe hem de o felsefe içinde resimlerde nasıl bir karşılık geldiği bence yani buna dair çok güzel bir anlatımdı. O yüzden bence herkesin okuyabileceği bir kitap. Elbette sanatla ilgili bir tarz oluşturmaya çalışıyorsanız mutlaka okumalısınız. Ama onun dışında kurgu dışı değişik şeyler okumak istiyorsanız da bence çok hoş, çok da öyle ağdalı bir dili olmayan hafif bir kitap, çok güzel bir kitap. Diğer kitabım Şule Gürbüz'den Kambur. Bu kitapla başladım. Böyle incecik bir kitap bu. Şule Gürbüz'ün birkaç kitabı daha var elimde. Ama bu ilk okuduğum kitap. Zaten kendisini bu incecik şeyle de belli etti açıkçası. Dilini sevdim. Hikayeyi çok değişik bir yerden anlatmış. O da hoşuma gitti. Böyle sanatsal bir dil yaratmış. Herkese hitap edebilecek bir kitap olmayabilir. Yani çok akıcı bir şeyler okumak istiyorsanız belki size hitap etmeyebilir ama ben Şule Gürbüz'ü sevdim. Ama asıl kararımı diğer kitaplarını okuduktan sonra tam olarak netleştireceğim. Çünkü bu kadar ince kitaplarda ben tam idrak edemiyorum açıkçası. <laughs> Geç algılayan bir okuyucu olarak. Diğeri de Hakan Bıçakçı. Yani bu kadar ünlü bir yazar. Ben de ilk kez okudum Hakan Bıçakçı'yı. Sinek Isırıklarının müellifi. Bu Kitabı okurken açıkçası biraz sıkıldım. Yani şöyle oldu. Sıkılmamın sebebi şu. Kötü bir yazar olduğundan falan değil. Çok bana dair bir hikaye anlatıyor gibi. Yani sanki ben anlatsam benim hayatıma dair bir şeymiş gibi. Ankara'da bir apartman dairesinde, bir sitede bir kişinin, yani herhangi birimizin başından geçen, şehirde yaşayan bir insan. İlk önce bana kitap öyle gibi geldi. Ama okudum, okudum, bırakmak da istemedim kitabı ve kitabı okuduktan sonra daha çok sevdim. Evet dedim yani. Bu benim tarzımda bir yazar, benim tarzımda bir kitap. Herkese tavsiye etmeyeceğim. Ama ben bu kitabıyla okuduğuma memnun olduğum bir yazar oldu kendisi. İnşallah okumalarıma devam edebilirim. Şimdiki kitabımda böyle bir kitap, ilginç bir kapağı var. Trenle Seyahatin Avantajları. Bu kitabı bana arkadaşım hediye etti. İncecik bir kitap. İncecik olunca hani böyle insanda yani ne anlatıyordur ki bu kadar da <laughs> diye bir ön yargı oluşabiliyor bazen. Fakat bu kitabı o kadar çok sevdim ki sanki bu kitabı okuduktan sonra ben çok uzun bir öykü, çok uzun bir roman okumuşum gibi hissettim. Çok böyle birbirine geçen anlatımı olan bir hikayesi var. Hatta arkadaşım da aynı dönemde okudu. Mesela o şeyden bahsetti. Yoğun bir dönemde okuduğunda o arka arkaya giden hikayeleri takip etmekte zorlandığını söyledi. Ben hiç öyle hissetmedim. Belki hani dönemle ilgili olabilir, biraz odaklanmak gerekebilir. Ama ben çok çok sevdim kitabın hikayesini, böyle beni alıp götürmesini, konusunu çok sevdim. Yine arkadaşımın hediyesi olan, benim daha önce hiç hiç ismini bile bilmediğim Selçuk Baran'dan Tortu. Selçuk Baran döneminde oldukça ünlüymüş ama sonra yani yitip gitmiş. Sonra tekrar basılmaya başlamış. YKY bütün Selçuk Baranları basmış. Hiç haberim yoktu ama iyi ki arkadaşım bana bu kitabı hediye etmiş. Çok sevdim. İncecik, öykü olarak geçiyor ama öykü olarak geçse bile İçindeki öyküler birbirini takip ediyor. Aynı karakterler devam ediyor öykülere. O yüzden yani çok güzel. O yüzden değil. Yani çok güzeldi sadece bu yüzden değil. Ama tabii ben böyle bir devamlılığı olması hoşuma gidiyor. Öyküleri unutup geçebiliyorum bazen. Ama Selçuk Baran gerçekten çok iyi bir yazarmış. Ben kolay kolay artık o <clears throat> pastoral hikayelerden çok hoşlanmayabiliyorum. Belki bir dönem çok okuduğumuz ve sıkıldığımız için. Selçuk Baran'da da konu köyde başlıyor ama o kadar güzel ki, o kadar güzel anlatmış ki. Yani sanki bugün yazmış kitabı. Öyle bir yazar. Üstelik benim için şöyle bir motive kaynağı oldu. Özellikle kendi çalışmalarım açısından. Selçuk Baran bu kitabı yazmış. Bir süre yazıları yayınlanmış. Selçuk Baran kitapları yayınlandıktan bir süre sonra çok iyi yazamadığına karar vermiş. Böyle bir hisse kapılmış ve bir süre yazmaya ara vermiş. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten birçok yazar arasında çok böyle net sıyrılabilecek, belki de bugünümüze daha fazla hitap ettiği için kötü yazdığını düşünmüş. İnanılır gibi değil yani. O yüzden bu da insana <laughs> ne yaparsa yapsın bir yazarken onunla ilgili üstüne gitmesi konusunda, yani Selçuk Baran bile böyle düşündüyse diye motive ediyor. Yani bu anlamda beni biraz motive etti. Selçuk Baran okumaya devam edeceğim. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama ben hiç bilmiyordum ve kesinlikle tavsiye ediyorum.
Diğer kitabım da Algan Sezgintüredi. Hiç bilmediğim bir yazar daha. Bu dönem hiç bilmediğim Türk yazarlardan epey okumuşum. Çünkü hepsi günümüzden yazarlar olduğu için onların bu deneyimlerini takip etmek, onların hikayelerini, öykülerini okumak çok hoşuma gidiyor. Denemek istiyorum. Çünkü bazen içinden çok sevdiğim işte Afşin Kum gibi yazarlar çıkabiliyor. Bu kitabı da açıkçası tam böyle zamların henüz çok çok böyle uçuk bir şekilde gelmediği dönemde Kitap Yurdu sanıyorum April Yayıncılığın bazı elinde bulunan son baskılarını tüketmek için çok çok ucuza bazı kitapları sattı. Ve ben de hiç bilmediğim bu yazarın böyle bir serisine denk gelince, madem hani bu kadar böyle bir serisi var, ben de riske gireyim ve deneyeyim dedim. Hakikaten çok cüzi miktarlardı bunlar ve kitabı da çok sevdim. Baştan biraz sıkıcı gibi geldi. Yine İstanbul sokaklarında geçen cinayet çözme hikayesi çok çok tatlı bir kitaptı. İyi ki almışım bütün seriyi. Diğerlerini de elimdeki kurgu dışı ya da diğer kitaplardan sıkıldığımda kaçmak için kullanacağım, kaçmak için okuyacağım kitaplardan biri oldu. Öyle bir seri oldu. Çok çok beğendim. Diğer kitabım ilginç bir kitap. Artık herkesin neredeyse tanıdığı Melikşah Altuntaş. Melikşah Altuntaş'ı ben yıllardır takip ediyorum gerçekten. Korona döneminden öncesinde filmlerle ilgili yaptığı YouTube videoları vardı. Oradan kendisini takip ediyorum ve çok severim. O zamandan bu zamana neredeyse bütün videolarını izlemişimdir. Dolayısıyla bu kitabı çıkardığında hemen kitabı edinmek ve hemen okumak istedim. Şöyle bir risk taşıyordu benim için. Şimdi normalde severek takip ettiğim, sürekli takip ettiğim biri <laughs> eğer kitabı kötüyse hayal kırıklığı oluşturabilir diye düşünüyordum. Şöyle ki mesela bazı sevdiğim, albümlerini çok beğendiğim gruplar vardır. Konserine gittiğimde konser o kadar kötü geçer ki bir daha o albümü dinlemem. Hani <laughs> öyle deneyimlerim oldu daha önce. O yüzden bu kitap da çok iyi tanıdığım, yani öyle gibi oldu artık, evimin bir insanı gibi oldu Melikşah Bey. Çok iyi tanıdığım birinin kitabı kötü çıkarsa ne olacak diye böyle hadi bakalım diye başladığım bir kitaptı. Çok beğendim. Kitap hikayelerden oluşuyor. Çoğunlukta olduğu gibi genelde insanlar kitaba adını veren öyküyü beğenmişler. Ben de onu çok beğendim. Yani böyle çok içten yazılmış, çok tarzıyla, anlatım diliyle böyle bana çok hitap eden bir hikaye oldu. Çok sevdim. Öyle olunca tabii daha çok sevdim okuduğum şeyi de, izlediğim şeyler gibi. Ve bununla beraber Melikşah Bey'in ilk imza gününe gitme fırsatım oldu. O yüzden benim için de bu çok tatlı bir etkinlikti. Kendisi de buraya böyle güzel güzel bir şeyler imzaladı. Tabii ben konuşmadığım için, o kitabı okumadığımı düşündüğü için öyle bir şeyler yazdı ama çok keyif aldım. Çok güzeldi yani, onun heyecanına ortak olmak da çok güzeldi.
Bu arada geçen yıl Melikşah Bey şöyle bir şey yapmıştı. Man Booker kitapları ile ilgili bir kitap kulübü yapmıştı YouTube'da. Ben de onlarda burada olduğumda, evde olduğum, alıp okuyabileceğim dönemlere hangi ayda hangi kitap olacağını daha önceden belirlediği için o benim için çok iyi oldu. Ben de öncesinde burada olabileceğim kitapları aldım. Onlardan biri Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yol kitabıydı. Bu da epey kalın böyle bir kitap. Çok ilginç bir kitaptı benim için. Zaten Man Booker kitaplarının, yani bu ödül sahibi kitaplarda benim için şöyle bir şey oluyor. Hem modern bir dilleri oluyor hem de böyle akıp giden, illaki bir yerinden beni alıp götürecek kitaplar oluyor. Daha önce de okuduğum için, daha önce de hani bu anlamda listelere göz attığım için. Bu kitap da o kitaplardan biriydi. Çok ilginç bir kitaptı. Hatta sonra YouTube'daki kitap kulübüne de katıldım. O da çok keyifliydi ve hakikaten beğendim. Belki kulüpte olmasa hiç almayacağım bir kitaptı, bilmiyorum. Ama beğendiğim bir roman oldu kendisi. İlginç şeyler öğrendim. Bazı kısımları böyle biraz okuması zordu. Yani fiziksel güçlük açısından. Ama işte orada da şöyle hissediyor insan, yani bunları yazabilen biri ve ne güzel ifade etmiş. Bir okur olarak da onu deneyimlemek keyifliydi. Diğer yine bu kulübün, bu kitap kulübünün kitaplarından biri Ay ve Işıklar'dı. Bu herhalde okuduğum bu yılın en kalın kitabı, 800 küsur sayfa ki normalde 1000 sayfa olmalıymış. Çünkü minicik minicik fontu var. Ama tabii anladığım kadarıyla Pegasus mecbur kalmış. <laughs> Yani orijinali de böyleymiş zaten. Mecbur kalmış bu kitabı yani çok daha kalın yapmamak için ve ikiye bölmemek için. Biraz okurken zorlandım yani kolum ağrıdığı için <laughs> ve yazılar da küçük olduğu için ama sonra alıştım tabii. Bu kitap kulübünün sanırım en az sevilen kitaplarından biriydi. Ama bana okuması çok keyifli geldi. Ve başında çok zorlandım. Çok fazla isim var. Ama bu kitabın dizisi de çekilmiş. Henüz onu izleyemedim. Çok fazla isim var. Normalde bir sürü isim olduğu zaman hani kitabın devamında bir şekilde aklımda kalır. Ama ilk defa bir kitapta tek tek kim kimmiş, kim ne yapmıştı falan diye böyle bunları öncesinde not alarak kitabı okudum. Bence oldukça keyifliydi. Hani bilemiyorum, dizide sonuçta burada bir yazma deneyimi var. Onu görmek de güzel. Onu okumak da çok keyifliydi ve bana adeta böyle bir Rus klasiği okuyormuşum hissi verdi. O yüzden de beğendim sanırım kitabı. Yani tabii tavsiye edemiyorum çok kalın olduğu için ama bence hoştu, güzeldi. Bir diğer kitabım da Tim Burton. Bu çok tatlı bir kitap. Şöyle bir göstereyim. Çok tatlı bir kitap çünkü çizimlerle desteklenmiş küçücük hikayeler, minicik şeyler var. Normalde belki okumayacağım bir şey ama Tim Burton'ı görünce ve bu dönem çizgi romanlara da sardığım için ya da grafik romanlar okuduğum için bunu da görünce almak istedim. Kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Bir sanatçının, Tim Burton'ın, normalde burada Tim Burton yazmıyor olsa da ve hikayeyi okusanız dersiniz ki evet, bu tam bir Tim Burton tarzında yazılmış. Bunu görmek de bana çok keyifli geliyor. O kişinin, o sanatçının tarzının her şeye sirayet etmiş olması çok çok hoş. O yüzden Bunu okurken de çok keyif aldım. Tabii karanlık ama komik. Tim Burton'ın kendi tarzıyla karanlık hikayeler. Yani çocukların okumaması gereken şeyler ama çok çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Ve diğer kitabım. Bu kitap sanırım çok okunan kitaplar arasında. Bu kitabı çok duydum. Gece Yarısı Kütüphanesi. Çok merak ettim o yüzden. Fakat bana istediğim şeyi pek veremeyen bir kitap oldu kendisi. Çünkü yani şöyle bir de kitap müthiş derecede akıcı, müthiş derecede akıcı. Kitabı 2 günde falan okudum. Ben normalde çok hızlı bir okuyucu değilimdir. Yani böyle tadını çıkara çıkara okumayı severim. Çok hızlı da okuyamam. Ama bu kitabı böyle elimden bırakamadım. Yani neredeyse yolda yürürken falan okuyacağım. O kadar akıcı bir kitap. Ama işte bu biraz da şeyi getiriyor. Yani bu kitap bana ne verdi hiç? <laughs> Biraz öyle hissettirdi. Bir de adeta bir kişisel gelişim kitabı okumuşum gibi hissettim bunu okurken. İçerik de yani sonu da tam tersi negatif bir şeyle bitti gibi. Ya bu bir spoiler değil. Olumsuz bir şeyle bitti anlamında söylemiyorum. Verdiği his, sonuçlandırması bile bana çok böyle negatif bir yerden geldi. Bilemiyorum yani. İlk defa okumaya başlayan biri için, okumasını hızlandırmak isteyen, böyle çok akıcı, arada böyle okuyayım geçsin isteyen biri için olabilir ama ben bu kitabı o kadar sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Diğer kitabım, ismini okuyamayacağım şimdi, İza'nın Şarkısı. Bu kitabı daha önceden almıştım. Merak ettiğim bir yazar olduğu için. Hatta yazarın Kapı kitabını da aldım, henüz okumadım. İlginç olan Macar edebiyatından bir kitap olduğunu bilmiyordum. Ama bu yıl Beyoğlu Belediyesi'nin Macar kültürüyle ilgili bir etkinliği vardı. Ona katıldım. Çok keyifli bir etkinlikti. Bu etkinlikte Macarlara dair özellikle İstanbul'da, Anadolu'da nasıl yapılar var, neler yapılmış edilmiş bununla ilgili güzel bilgilendirmelerin yapıldığı çok tatlı bir etkinlikti. Fiziksel aktivitesi <laughs> olan da bir etkinlikti. Beyoğlu'nun bir kısmını grup olarak yürüyerek geçirdiğimiz bir etkinlikti. Bunu da hemen onun ardından okudum. Yani hiç bilmiyordum Macar edebiyatına ait olduğunu bilmiyordum ve başında çok sıkıldım. Böyle bir yaşlılık, ah vah sıkıldım ya. Başına girmekte çok zorlandım. Herhalde çok sıkıcı bir kitap olacak diye düşünürken yarısından sonra kitap beni çok aldı götürdü. Yarısından sonrasını çok sevdim kitabın. O yüzden kitaba benim gibi zor girenler varsa biraz sabretmelerini tavsiye ediyorum. Bence çok güzel bir kitaptı. Diğer kitabımda Sezgin Kaymaz'dan Düz Dünyacılar. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Ben Sezgin Kaymaz'ı çok seviyorum. Bütün külliyatını okudum. Bütün kitaplarını çok severim. Fakat bu kitap ilk kez Sezgin Kaymaz okuyacaklara önermeyeceğim bir kitap. Şöyle ki tam böyle dönemi itibariyle hayvanlarla ilgili gündemin çok yoğun olduğu bir zamanda okudum bu kitabı. Öyle olunca hem gündem hem burada hayvanların çektikleri falan böyle biraz benim içimi kanırttı. O yüzden yani ilk kez bu kitapla başlayacaksanız Sezgin Kaymaz okumaya bu anlamda önermiyorum. Ama onun dışında ben zaten Sezgin Kaymaz ne yazsa okurum. Yani o kitaplardan biri. Işığın Yolu. Bence bu kitabın kapağı, yazımı çok kötü. Tabii ki pembe kitap basalım ama kapak, yazım tarzı falan filan böyle çok spiritüel bir kitapmış gibi, çok böyle spiritüel taraftan kişisel gelişim anlatacak bir kitapmış gibi görünüyor. O yüzden ben bu kitabı daha önce korona döneminde Caner Özyurtlu kitap paylaşımlarında bulunuyordu okuduklarından. O paylaşmamış olsaydı bu kitabı okumazdım. Ve yazarla tanıştığımı da çok memnunum. Çünkü kendisi alanında uzman, yani spiritüalist bir insan olarak karşımıza çıkmıyor. Alanında uzman ve bu uzmanlığını yani çocukluğumuzda, bebekliğimizden itibaren ailemizle ve dünyayla kurduğumuz bağlanma yollarımızı bir hikaye içinde anlatmış. Şimdi burada Goodreads'te bu kitapla ilgili olumsuz yorumlar olmuş ama bu kitabı yani edebi olarak düşünmemek lazım. Bu kitap daha çok kendimizi tanıma, işte çocuk büyütme, psikolojik olarak kendimizle ilgili nasıl bağlanıyoruz, bu bize ne sonuçlar doğuruyor, nereden başladık, nereye gidiyoruz gibi konularda aslında böyle bizi hafif bir hikayeyle içine alacak, hafif bir hikayeyle de bir şeylerin aklımızda daha rahat kalmasını sağlayacak hafif bir kitap. Yani bunu edebi olarak düşünmediğiniz zaman bence ilginçti. Bana bir şeyler öğretti. Bununla ilgili sonra merak da ettim. Videolar da izledim. Kendisini de takip etmeye başladım. Instagram'ında da çok güzel yazılar vardı Nilüfer Devecigil'in. O yüzden hoşuma gitti ama dediğim gibi çok böyle bir roman olarak, edebi bir tür olarak düşünmemek gerek. Bu yıl okumakta en çok zorlandığım kitaplardan biri Ses ve Öfke, Faulkner. Bu kitabı çok merak ediyordum. Yıllardır listemdeydi. Hatta Orhan Pamuk, yani Orhan Pamuk'u çok severim ve onun da okunması gereken yazarlardan biri olarak bahsettiği bir yazar kendisi. Okumakta şöyle zorlandım. Yani zorlanmadım. Okurken zorlanmadım. Yani bir şekilde olayı çözüyorsunuz. Bilinç akışı tekniğiyle yazılmış ki ben çok fazla bilinç akışı tekniği bana çok yakın değil. Çok sevmiyorum. Ancak çok böyle hikayesi beni vuracak kitaplar olması lazım ki bilinç akışı tekniğini belki sevebilirim ama genelde sevdiğim bir teknik değil. Fakat şunu anlıyorum, yani döneminde bir ilk olduğu için bir yazar deneyimi olarak, yazma şekli ve tipi olarak ses getirmiş. İlginç çünkü farklı bir yöntem izlemiş. Kapağı gibi. Kapak oldukça başarılı bunun için. Ama orada hikayeyi bir şekilde takip ediyorsunuz. Bütünü yakalıyorsunuz yani sabredip okuduğunuz zaman. Fakat ya hikaye de beni çok vurmadı. Evet, sonuçta ben de yazar olmadığım için değişik bir şey okumanın hazzını yaşadım ama nihayetinde bana çok hitap etmedi. Ama ilginç, yani hoş bir deneyimdi diyeyim, öyle diyeyim. Diğer kitabım da Hakan Akdoğan'dan Nilperi'de. Yani bence bu kitabın ismi bile güzel. <laughs> Çok güzel. Yine hiç bilmediğim, nasıl oldu da hiç bilmediğim Türk yazarlardan biri. Ve kendisini şöyle keşfettim. YouTube'da kitap videoları paylaşan Ayşim Okudan'ı takip ediyorum. Çok seviyorum onu da. O da Hakan Akdoğan'ı yazar olarak çok beğendiğinden, çok sevdiğinden bahsetti. Çok şaşırdım yani böyle bir şeyi bilmememe. Ve bu kitabını da çok sevdiğinden bahsettiği için birkaç kitabını aldım.
Ama bununla başladım, yani ona da güvendim. Çünkü bazı okumalarımız benziyor ve çok sevdim bu kitabı. Gerçekten çok hoş, çok tatlı, oldukça ince, ince olmasına rağmen tıpkı trenle seyahatin avantajları gibi böyle çok şey anlatan, birbirine geçen, daldan dala atlayan hikayeleri olan, bana yine biraz şeyi de hatırlattı. Halil Babür'ü, Halil Babil'i. <laughs> Onun kitabını da hatırlattı. Böyle hikayeleri ben seviyorum. Bunu da gerçekten çok sevdim. Diğer kitaplarını da merak ediyorum. Son olarak arkadaşımdan ödünç aldığım için burada elimde olmayan Füreya kitabını okudum. Ayşe Kulin pek bana hitap etmez. En son yani yıllar önce okumuştum. Eleştirmek anlamında söylemiyorum ama hani yazım tarzı olarak pek bana hitap etmiyor. O yüzden takip ettiğim bir yazar değil. Ama Füreya'yı bir sonuçta seramik sanatçısının hayatını anlattığı için okumak istedim. Biraz zorlandım kitabı okurken. Yani çünkü edebi bir dil arıyorum birçok kitapta. En azından beni bazı açılardan tatmin etmesini umuyorum. Yani bir hayat hikayesi okumuş bile olsam. Ama maalesef kitap çok bana hitap etmedi. Evet, yani Füreya ile ilgili birçok şey edindim. Daha önce izlediklerim vardı. Bir fikrim vardı ama unuttuğum şeyleri hatırladım falan. Fakat yine de Füreya'nın böyle sanat hayatı sanki böyle tesadüfi olmuş, sanki böyle tesadüfi olmuş demek belki doğru olmadı da. Yani işte hobiydi, mobiydi, eline bir hamur verilmiş. Ya o sanata giriş yaptığı kısımlar ya da bir sanatçı olmasına dair anlatılan o <laughs> yazım tarzı bence çok yavan kalmış. Yani böyle sadece işte güzelliğe dem vurularak anlatılan eski tip bir yazım tarzı diyeyim. Yani çok çok bana hitap etmedi. Hani bitirmek için okudum. Hatta dizisinin çekildiğini de bilmiyordum. Tam denk geldi. Ben kitabı bitirdim, dizi başladı. Belki sadece diziyi izlesem de olur. Çünkü biraz benzer herhalde, oradan da epey şey alınmış. Diziyi de böyle işte çok hızlandırarak falan izlemek mümkün olur belki. Çok teşekkür ederim buraya kadar sabrettiyseniz, izlediyseniz önerilerinizi bekliyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.